Yayınıma hoş geldiniz. Türkiye'nin F otuz beş süreci nasıl ilerledi? Teslim alamadığımız F otuz beşlere ne oldu? Amerika hepsini kendi hava kuvvetlerine mi aldı? İleride geri ödeme şansı var mı? Bu sefer buna bakacağız. Görselde on sekiz bin e, fitte uçan hava kuvvetleri forsumuzu taşıyan ilk F otuz beşimiz. Türkiye bin dokuz yüz doksan yılı, evet bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Strike Fighter programına katıldı. Türkçe adıyla Müşterek Taarruz Uçağı. Daha sonra iki bin iki yılının sistem geliştirme ve gösterim, iki bin yedi yılında da üretim, idame ve sürekli iyileştirme safhasına ortak oldu. Evet, Türkiye'nin iki bin on ikide Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, iki tanesi iki bin on beşte teslim edilmek üzere yüz adet F otuz beş savaş uçağı alımının planlandığını ve toplam on altı milyar dolar ödeme yapılacağını söyledi. Sonuç olarak Türkiye toplam otuz adet F otuz beş siparişinde bulundu ve tüm program kapsamında yüz adet F otuz beş taahhüdünde bulundu. bir nokta dört milyar dolar ödeme yapıldı. Türkiye'nin ayrıca Türk Deniz Kuvvetleri'nin ihtiyaçları kapsamında gelecekte T C G Anadolu için on altı adet F otuz beş B tedarik etmeyi düşündüğü biliniyordu. Evet, F otuz beş B'ler dikey iniş ve kalkış yapan uçaklar. F otuz beş B amfibi uçum, e, hücum gemilerinden ve uçak gemilerinden kısa kalkış ve dikey iniş ve kalkış yapabiliyor. Bundan da biz, evet bundan da biz sipariş ettik ve sonucunda tabii ki gördünüz. Projede Türkiye'de üretici, Türkiye'den üretici olarak Aselsan, Havelsan, Roketsan, Aveyaş, işte Avesaş, Alp Havacılık, Kale, Aerofokker, Elmo Kale, Pratt and Whitney, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi gibi şirketler yer aldı. Bu şirketler yaklaşık on iki milyar dolar değerinde parça üretiyordu. Alp Havacılık iniş takımı parçaları ve F otuz beş motoru için yüzden fazla parça üretirken A S H kokpit ekranları üretiyordu ve tek sağlayıcıydı. Fokker Elmo ise elektronik kabloları ve ara bağlantı sisteminin yüzde kırkını, ayrıca motor için ara bağlantı kablolarını üretiyordu. Kale, gövde ve kanat yapısal parçaları üretirken TUSAŞ, Norprah savunma, e, ile birlikte Grumman ile birlikte gövde, evet adaptörleri, ayrıca hava alığı ve gövde içi silah istasyonunun kapağını üretiyordu.
Projede ayrıca Avrupa'da kurulacak ilk merkez olup Avrupa'daki katılımcı ülkelerin motorlarına depo seviyesi bakım hizmeti verecek yer Türkiye, Eskişehir'de olacaktı. İnanılmaz bir merkezi istasyon olacaktı. F otuz beş motorlarının bakım, onarım ve son montaj kontrol hattı burada olacaktı. Düşünün teknolojik birikimimizi, düşünün F otuz beş konusundaki kendi yeterliliğimizi geliştirmemizi. Bu konuda epey bir teknoloji transferi tabii ki şansı da olacaktı. O dönem Milli Savunma Sanayi Müsteşarı olan Sayın Demir'in bir sözü vardı. Kendi özgün motorlarımızı geliştirme konusunda bir irademiz var. Bu iradenin de küçük adımlarından bir tanesi. Bu merkezden de kazanımlar olacaktır derken demin dediğimi aslında tekrarlamış oluyor. Yani teknoloji transferinden bahsediyoruz. iki bin on dokuzda Türkiye projeden çıkartıldıktan sonra üreticiler eğer F otuz beşe parça sağlanmasaydı Türkiye yaklaşık iki yıllığına üretimi baltalayabilirdi. Ancak bu üreticilerin de iflasın eşiğine gelmesi anlamına geliyordu. Üreticilerin paraya ihtiyacı vardı, iki tarafta kaybedecekti. iki bin yirmi ikide üretimler devam etti. Amerika üreticilerin yerini iki bin yirmiden sonra yavaş yavaş doldurmaya başladı. iki bin yirmi üçte en önemlilerden biri olan orta gövde üretimini Almanya'daki bir şirkete üstlendirdi. Peki Türkiye neden bu projeden çıkartıldı? Oraya gelecek olursak Türkiye yirmi bir ve yirmi iki Haziran iki bin on sekizde ilk iki uçağın töreniyle teslim aldı. Uçaklar Türkiye'de konuşlanacağı Malatya'ya benzer olan Luke hava üssünde uçmaya başladılar. Malatya'da hava eğitim tesisi yapılıyordu. Burada şöyle bir not yapayım. F otuz beşler kurnazca, e, bir kurnazlıkla, e, şirket tarafından Türkiye'ye devredildiler. Bakın, şirket tazminat ödemesin diye şirket Türkiye'ye teslimatı burada yaptı. Ama bu teslimatı yapması demek Türkiye'nin bu uçakları hemen kullanması demek değil. A B D devletinin izni gerekiyor. Şirketi tazminattan kurtardı güya. Kendisi bize oyun oynadı A B D. Teslim edilen iki ilk uçak iki bin yirmiye kadar Amerika'da kalacak. Daha sonra da yapımı devam edip iki bin on dokuzun sonunda tamamen işlevsel olacak olan Malatya'daki üsse yüz yetmiş ikinci filoya evet yol alacaklardı. Malatya'da ayrıca diğer Avrupalı pilotlar için de eğitim verilecekti. Üretim bandındaki üç veya dördüncü uçak için aynısı geçerli olacaktı. Daha sonra beşinci ve altıncı uçak teslim törenlerinden hemen sonra Malatya'nın yolunu tutacaktı. Türk pilotlar Amerika'da hem fiziksel hem simülasyon eğitimleri almaya başladı. F otuz beşler uçurdu. Program kapsamında üç yüzün üzerinde bakımcı da A B D'de eğitilecekti.
Savunma Sanayi Müsteşar Yardımcısı Serdar Demirel, teslim töreninde F otuz beşler bütün çalışma sahasının ortamını değiştirmekte, evet çatışma sahasındaki ortamı değiştirmekte ve F on altı dünya çapındaki en iyi uçaklardan biriydi ama küresel sahnede durum değişiyor. F otuz beşler operasyonlarımıza yeni konsept getirecek demişti. O dönemki Dışişleri Bakanı Sayın Çavuşoğlu beş Aralık iki bin on sekizde A B D Başkanı Trump'ın Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'a G yirmi zirvesi sırasında F otuz beş savaş uçaklarının Ankara'ya satışında herhangi bir sorun yaşanmasını istemediğini söylediğini belirtti. A B D'li yetkililer iki bin on dokuzda Ankara'ya evet üç buçuk milyar dolarlık Patriot hava savunma sistemini Mart ayı sonuna kadar geçerli olacak bir indirimle satın alab-, e, alabileceklerini bildirdiler. S dört yüzün alınmayacağı ile ilgili Türkiye taahhüt verirse eğer görüşme yapılacaktı. Ama fahiş bir fiyatta Patriot satmaya kalktılar. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yerel seçim öncesi çıktığı mitingde alacağız, bana alma dediler dedi. Çıktığı diğer mitinglerde de S dört yüzü gündeme getiren Erdoğan bağımsızlığı vurguluyor ve evet bu, e, bu konuda biz tabii ki, e, bu bağımsız adımımızı atacağız dedi. Ve özellikle şunu söylemek istiyorum. Evet, S dört yüzleri A B D alma dedi. Ama biz kendi savunmamızı ve hava savunmamızda o dönem en gerekli olan mühimmatın ve tehditlerin çok yoğunluğunu hesaba katarak almakla en güzel adım attık. Bunu da buradan bir parantez içinde yapayım. Yani Sayın Erdoğan'ın kararı geçerliydi ve netti. Özellikle değerli izleyenlerim, gördüğünüz gibi bu süreç neler yaşandı, ne katkılarımız var, nasıl haksızlığa uğradık, ee, bütün ayrıntılarıyla anlatıyorum. A B D S dört yüzün NATO ile uyumlu olmadığı ve F otuz beş hakkında istihbarat toplayabileceği sebebiyle on yedi Temmuz iki bin on dokuzda S dört yüz sistemlerini teslim almaya başlayan Türkiye'yi programdan çıkardı. yirmi bir Nisan iki bin yirmi birde Türkiye'nin çıkarılması resmiyet kazandı ve Ankara'ya bildirildi. Düşünün sürecin nasıl ilerlediğini. Savunma Müsteşarı Elon Lord, F otuz beşin gücünün büyük bir kısmı gizli yeteneklerinde yatmaktadır. Dolayısıyla bu yeteneklerin tespit edilmesi F otuz beş programının uzun vadeli güvenliğini tehlikeye atacaktır diye uyduruk bir durum attı. Hindistan'da S dört yüz vardı, Türkiye ayrı tarife uyguladılar. Türkiye için üretilip teslim edilen altı uçağın ülke dışına çıkışına izin verilmedi. Bakın işte onu söylüyorum. Ve uçaklar hangara alındı. Biz geçtiğimiz zamanlarda bu uçakların hangarda beklediği fotoğrafı görmüştük. Bir iddiaya göre A B D uçaklar için Türkiye'den kira istedi. Yani yaptığına bakın. Ne kadar arsızlık, ne kadar arsızlık. Ayrıca iddialara göre uçakların bakımları aksatılmaksızın düzenli olarak yapılıyor. Türkiye iki bin on sekiz yılında iki adet, iki bin on dokuz yılında dört adet, iki bin yirmi yılında sekiz adet, iki bin yirmi bir yılında sekiz adet, iki bin yirmi iki yılında sekiz adet olmak üzere otuz adet olmak üzere F otuz beşler teslim edilecekti.
Ama ne yazık ki büyük bir tabii ki haksızlık yapıldı. Nisan iki bin yirmi birde ayrıca A B D'nin CAATSA yaptırım yürürlüğe girdi. Türkçesi A B D'nin hasımlarına yaptırımlar yoluyla karşılık verme yasası olan CAATSA, bakın hasım düşünün. CAATSA, e, S S B'nin Amerika'dan e, ihracat lisansı alamaması, savunma sanayi evet alamaması, A B D'de bağlantılı olduğu finans kuruluşlarından kredi alamamasına sebep oldu. A B D Dışişleri Bakanı Blinken yaptırımların gerekçesini S S B'nin iki Ağustos iki bin on yedide daha sonra da tarihte Rusya hükümetinin savunma ve istihbarat kurumlarının parçası olan bir şahısa kasıtlı olarak önemli işlem geliştirmesi olarak açıkladı. Yani bahane arıyorlardı. Ankara Büyükelçisi Satterfield, Ocak ayı sonunda yürürlüğe giren Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası CAATSA yaptırımlarının kaldırılması için Türkiye'nin S dört yüze sahip olmaması şartını koşuyor. Bu yeni daha yasal zorunluluk fakat bu A B D yasası demişti. CAATSA yaptırımı yüzünden Türkiye'nin Pakistan'a gerçekleştireceği otuz adet T yüz yirmi dokuz ATAS satışı engellendi. T yüz yirmi dokuzun motorları e, Honeywell Rolls-Royce firmasının ortak üretimiydi. Bu yüzden ihaleyi Çin aldı. Yani A B D'de bu motorlar tedarik olmadığı için böyle bir durum gerçekleşmedi. Son zamanlarda Kaan'ın e, üzerine yoğunlaşıldı. Kaan hızla ilerliyor ve iki bin yirmi sekizde yirmi adet envantere girmesi bekleniyor. iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar tasarım incelemesi aşaması bitmesi bekleniyor. Ve özellikle F otuz beş projesinde Türkiye'nin A B D ile yaptığı F on altı anlaşmasından sonra A B D'li yetkililerin S dört yüze çözüm bulunabilirse Türkiye için bir engel bulunmadığını yeniden dile getirdi. Yani S dört yüz konusundaki ısrarları gerçekten korkunç. Türkiye için üretilen diğer yirmi dört F otuz beş ise Amerikan Hava Kuvvetleri himayesi altına girdi. Bakın, Türkiye için üretilen diğer yirmi dört F otuz beş ise Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri himayesi altına girdi. Türkiye S dört yüzü almasaydı Patriot sistemlerine yönelecek ve kesin bilinen otuz F otuz beşe sahip olacaktı. Belki daha fazla siparişe geçilip elli altmış uçağımız olacaktı söylemi kesinlikle doğru değil. Bunu söyleyelim bakın. Kesinlikle siyasi nedenler var, bölgesel nedenler var, çıkar karşıtlığı var. Türkiye'nin tabii ki bölgedeki kudretli duruşu, o politikalarla çelişmesi bunda etkili. Asla bize bunu vermeyeceklerdi. Bulunduğumuz son üç dört gün içerisinde S dört yüz sisteminin Pakistan'da satış ile ilgili haberler çıktı. Ancak kesin bir e, kaynak mevcut değil. Bugün ise Milli Savunma Bakanı Sayın Güler, F otuz beş konusunda A B D ile görüşme ve değerlendirmeniz devam ediyor dedi. Yani Türkiye'nin bölgesel politikaları A B D'nin politikalarıyla ters düşüyor. Sadece S dört yüz bir simgeydi. Onu söylemek istiyorum. Bir ciltti. Cildin altında sayfalar var. Yani F otuz beş ile ilgili şu anda görünen bir ışık yok. Ve şu bir gerçek ki ödediğimiz parayı almak istiyoruz. F on altı Viper'larla ilgili bir sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Tabii ki şöyle sanmıyorum. Uzun vadede, kısa vadede bu uçaklar da gelmeyecek. Evet değerli izleyenlerim, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle görüşmek üzere. F otuz beş dosyasına değindik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.